Kısa bir reklam arasından sonra yeniden beraberiz. Ee, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Avukat Hanım, ölümlü trafik kazalarında e, hangi zararları talep edebiliriz?
Evet.
İsterseniz bunu bir baştan başlayalım. Önemli bir konu çünkü.
Hı hı. Ölümlü trafik kazalarında şöyle, e, maddi, manevi, ölenin yakınları maddi manevi tazminat talebinde bulunabilir. Borçlar Kanunu e, gereğince, uyarınca. E, aynı zamanda m, ölenin e, cenaze giderlerini talep edebilirler. Ölenin eğer e, hemen vefat etmemişse, bir hastane süreci geçirmişse, bir bakım süreci geçirmişse bu bakım giderleri ve hastane masraflarını talep edebilirler. Ve son olarak da destekten yoksun kalma tazminatını talep edebilirler. E, manevi tazminatı şartları tabii ki var. Yani çok da uygulamada karşılaşıyoruz.
Pardon, bölüyorum yine ama e, evet, maddi manevi tazminat talep edebiliriz. Hastane giderlerini talep edebiliriz ama bu maddi tazminatı biraz açabilir miyiz? Hani somutlaştıracak olursak mesela nelerdir? Manevi tazminat aynı şekilde ne şekilde işte neleri kapsar ya da neye dayanarak manevi tazminat isteyebiliriz?
Hı hı.
Ki zaten destekten yoksun kalma başlı başına bir konu, onu da geleceğiz. Bunları da kısa bir şekilde özetleyebilirsek.
Evet. Şimdi manevi tazminat ölenin e, anne, babası, nişanlısı, yakını, işte yakın olarak addettiğimiz insanların e, duyduğu elem ve ızdıraptan ötürü yaşadığı hani bu durumdan ötürü bir talebi oluyor ve bu nedenle de e, açtığı bir tazminat davası, bir taz, tazminat davası olarak geçiyor.
Hı hı. Hı hı.
E, diğer, yani bu manevi tazminat kalemi adı altında bunu gösterebiliriz. Diğerleri maddi tazminat e, boyutuna geçiyor. Yani cenaze giderleri, e, bakım giderleri ve hastane giderleri ve e, destekten yoksun kalma tazminatını yine aynı zamanda maddi tazminat kapsamı altında değerlendirebiliriz.
Hastane giderleri. Hı hı.
E, destekten yoksun kalma tazminatı uygulamada sıkça gördüğümüz, sıkça karşılaştığımız bir durum aslında. Ölenin yakınları tarafından yahut beraber yaşadığı, destek verdiği insanlar, sadece yakınları olarak akrabalarında adetmiyor.
Hı hı. Şart değil.
Aynen, bunu şart değil.
Hı hı.
Yargıtay aynı zamanda destek verdiği kişiler için de bu davayı açabilme yetkisi veriyor.
Hı hı.
Ee, bu durumda açılabilecek bir dava. E, tabii bunun bir şartı var. Ee, yani bunu hesaba katarken e, vefat eden ölenin e, yaşı, ekonomik durumu, İşte örneğin öğrenci ise e, kaç yıl okulu kalmış, hangi mesleği yapabilir, aynen öyle.
Konumu, çalıştığı işi. Hı hı.
Ne kadar süre çalışabilir, kaç yaşında e, evlenir, ailesine destek verecekse, ailesi talep ediyorsa ne kadar süre aile süreyle ailesine destekte bulunabilir. Tüm bunlar bir bilirkişi marifetiyle hesaplanır.
Ve ondan sonra da bu ödeme yapılır. Yani bu tazminatımız, e, özellikle mali menfaati zarar gören yakınların açtığı bir tazminat türüdür.
Yani şu şekilde destekten yoksun kalma tazminatını özetleyebilir miyiz? Eğer vefat eden yaşamış olsaydı, yaşamış olacağı süre boyunca destek verdiği insanlara ne kadar mali yardımda bulunabilirdi, ne kadar destek çıkabilirdi?
Hı hı. Evet.
Aslında bilirkişinin yaptığı hesaplama buna yönelik.
Aynen öyle. Bu kalemleri, yani bu, e, durumları göz önüne alarak bilirkişi diyor ki şu kadar yıl yaşardı, şu kadar, e, ücret, e, alırdı, bu kadar destek olurdu. Böyle bir hesaplama yapılıyor ve böyle bir hesaplama sonucunda sigorta şirketi tarafından ödenen bir tazminat türü.
Hı hı. Yani ölümlü bir trafik kazasıyla karşılaştığımızda, e, yaşadığımız elem, keder, acı, artık psikolojik olarak bıraktığı etkiler için manevi tazminat talebinde bulunabiliriz.
Hı hı.
E, işte cenaze giderleri olsun, hastane bakım giderleri olsun, maddi olarak meydana gelen kayıplar için maddi tazminat adı altında zaten tazminat talebinde bulunuyoruz. Ki destekten yoksun kalma da bu kalemde değerlendiriliyor dediniz.
Evet.
Destekten yoksun kalma tazminatımız ise eğer yaşasaydı destek verdiği insanlara ne kadar maddi olarak katkıda bulunacaksa bunların tazminine yönelik en azından ailenin bir nebze rahatlaması için diyebiliriz.
Hı hı. Aynen öyle. Aynen öyle. Yine, eee, şöyle bir hususa da açıklık getirmek istiyorum. Sadece ölümlü trafik kazanı kazalarında değil, yaralamalı trafik kazalarında da biz yine, eee, maddi manevi tazminata başvurabiliriz.
Hı hı.
Ancak yaralamalı trafik kazalarında şöyle bir şeye dikkat edebiliriz. Emm, yaralamalı trafik kazalarında yaralanan kişi talep edebilir. Bir durumda yakınları da da talep edebilir. Uzuv kaybı meydana gelmişse, yani örneğin kolu, bacağı, eee, ya sakatlık durumu varsa, böyle bir organını kaybetmişse ya da ağır yaralanmışsa bu durumda yakınları da sigorta şirketinden yine aynı şekilde maddi manevi tazminat talebinde bulunabilir.
Kaybetmişse. Hı hı. Yani ölümlü trafik kazası ve yaralamalı trafik kazasındaki en büyük farkımız, ölümlü trafik kazasında yakınları ve destek verdiği insanlar da bu tazminat talebinde bulunabilirken yaralamalı trafik kazasında şahsın kendisi talepte bulunabiliyor.
Hı hı. Evet.
Ekstra bir durum olarak belirtmemiz gerekirse eğer bir uzuv kaybı, bir sakatlık durumu, bir organ kaybı mevcutsa yakınları da tazminat talebinde bulunabilir diyoruz.
Evet. Yani bu maddi tazminat talebi de, eee, hesaplanırken yaralanan kişinin, eee, kaza, emm, kaza meydana geldikten sonraki kazanç kaybı, emm, herhangi bir uzvunu kaybetmesi ya da iş göremezlik durumundan kaynaklanan ekonomik kaybı, eee, yaralanan kişinin herhangi bir, emm, geleceğinin, ekonomik geleceğinin sarsılması, eee, bu tazminatı hesaplarken dikkate alınan konular.
Hı hı.
Ve bu durumda böyle bir maddi tazminat talebinde bu şartlar, eee, dikkate alınıyor ve böyle bir karar veriliyor.
Hı hı.
Yani böyle bir hesaplama yapılıyor. Bunlara dikkat ediliyor genel olarak.
Peki manevi tazminat belirlenirken nelere dikkat ediliyor avukat hanım?
Şimdi manevi tazminat belirlenirken, eee, özellikle bilirkişilerin dikkat ettiği belli başlı artık Yargıtay'ın da kabul ettiği birçok kararında oturan böyle bir, eee, koşullar var, şartlar var.
Hı hı.
Bunlar, eee, tarafların sosyal ve ekonomik durumları, eee, olayın meydana geliş şekli, yani oradaki kusur durumu, tarafların kusur durumu. Ondan sonra, eee, Borçlar Kanunu gereğince bu durumdaki hakkaniyete göre, tabii, tabii ki hakkaniyete göre de hakimin takdiri, eee, bu, bunlar dikkate alınıyor. Yani hakim tabii ki, eee, hak ve nefasete göre bir takdiri bir be-, e, bedel belirliyor.
Hı hı.
Aynı zamanda kusur, olayın meydana gelişi ve, e, tarafların sosyoekonomik durumları gözetilerek aynen böyle bir manevi tazminat hesaplanması yapılıyor.
Göz önüne alınıyor diyoruz. Peki maddi hasarlı trafik kazalarında taleplerimiz neler olabilir?
Yani bunlar yani şöyle, e, aracınızın onarım giderleri, aracınızı eğer, e, bir ticari araçsa ya da bir, e, şeyse, bir örneğin çok karşılaşıyoruz, işverenlerin kendi araçları oluyor, filoları oluyor.
Evet.
Böyle bir durumda o aracı kullanamamasından kaynaklı olarak bir gelir kaybı söz konusuysa, e, ya da işte başka türlü o aracı kul-, e, aracın tamirat süresinde yine, e, taksiyle ya da başka vasıtalarla, başka araçlarla işe gidip geliyorsa ya da işlerini görüyorsa oradaki gider kaybı, bunları talep edebiliriz.
Hı hı.
Aynı zamanda tabii, tabii ki.
Aslında çok geniş tutulmuş bir alan.
Aynı zamanda yani aslında, e, size zarar verecek, maddi olarak, ekonomik olarak zarar verecek birçok, e, durumda sizin maddi tazminat talebinize konu edilebilir bu durum.
Edilebilir.
E, ve bir de şöyle bir durum var. Araç değer kaybı. Araç kaza yaptıysa otomatik olarak bir değerinde bir azalma meydana geliyor.
Hı hı.
Bu durumda da araç değer kaybı da talebinde bulunabilirsiniz. Yine yani, e, bu maddi maddi tazminatlarla birlikte hani yine maddi manevi tazminatlar, yaralanma ve ölüm durumları tazminat talepleriyle birlikte uygulamada çok görüyoruz. Yani hepsinin tek tek kalem kalem sayılıp öyle talebiyle karşılaşıyoruz.
Bu burada aslında taleplerimizde önemli olan kısım bütün mağduriyetlerimizi, e, sağlıklı ve tam bir şekilde dile getirmek. Hani dediğimiz gibi çok geniş tutulmuş bir alan. Bu süreçte çok farklı, hani bunu maktu olarak sıralamak aslında çok doğru da olmaz. Örnek olması açısından örnekliyoruz ama, e, mağduriyete göre, olaya göre bu kalemler aslında başvurduğumuz kalemler çok farklı yönlere de gidebilir diyoruz. Bu yüzden bu süreci sağlıklı bir şekilde analiz edip bütün zararlarımızı, kayıplarımızı dile getirmek önemli diyelim.
Evet.
Ve bizim için çok önemli konulardan birine gelelim isterseniz.
Evet, evet. Evet, çok uygulamada karşılaştığımız bir durum.
Evet. Araç değer kaybı nedir avukat hanım? Bunu nasıl talep ederiz? Ne şekilde olur? Her trafik kazasında karşılaşır mıyız? Ben bir kaza yaptım ama illa aracımda bir araç değer kaybı ortaya gelecek diye bir kural var mı? Bunlara biraz değinelim isterseniz.
Evet. Şimdi şöyle, meydana gelen bir kaza sonrasında bir aracın ikinci el, e, piyasa fiyatıyla, Meydana gelen kazadan sonra ve tamirattan sonra ikinci el piyasa değeri arasındaki farka biz araç değer kaybı diyoruz. Bir kaza meydana gelmişse ve bir maddi hasar söz konusuysa o aracın artık, e, hepimiz bunu biliyoruz, tüm vatandaşlarımız da biliyor, bir değer kaybı söz konusu. E, bu değer kaybını da belirli koşullar altında biz, e, karşı taraftan veya sigorta şirketinden, e, çünkü bunlar ortak, yani müşterek ve müteselsilen sorumlu oluyorlar.
Hı hı.
Hukukçular böyle der ama ortak olarak sorumlu oluyorlar. İkisinden birinden talep edebilirsiniz yani. E, bu durumda, e, belirli şartlara bağlanmış tabii ki bu araç değer kaybında, yani bahsettiğimiz aslında aracın değer kaybı durumunda, e, hangi şartlar altında talep edebiliriz?
Hı hı.
Bu durum şartlara bağlanmış. Dilerseniz şartları...
Şartlarımız nelerdir?
Evet.
Hangi şartları sağlamalıyız ya da belirlenen kriterler nelerdir? Bunlara da bir değinelim isterseniz.
Şimdi şöyle, öncelikle, e, dikkat etmemiz gereken en önemli husus, e, kaza tarihi üzerinden en fazla iki yıl geçmesi lazım. Yani kaza yaptıktan sonra aracınızda bir değer kaybı oluşmuşsa bu, e, iki yıl içerisinde talep etmeniz gerekiyor öncelikli olarak.
Aslında bu bahsettiğimiz kaza tespit tutanağına itiraz etme süremiz iki gün demiştik.
Evet.
Daha yine hatırlatma olsun bu da.
Hı hı.
Daha sonra haklı da olsanız, e, bu itiraz zamanında yapılmadığından usulden redde kadar gidebilir ve hak kayıpları çok büyük boyutlara gelebilir dedik. Aynı şekilde bunda da geçerli o zaman.
Evet.
iki yıl bizim için bir zaman aşımı süresi.
Evet.
E, bu iki yıl içerisinde böyle bir, e, hakkınız mevcutsa kullanalım, gerek, gerekli yerlere başvurularımızı yapalım. Doğru mudur?
Evet, doğrudur. Ee, bir de aracınızdaki hasar daha önce hasar meydana gelen bir bölgede olmamış gerekiyor, olmaması gerekiyor.
Hı hı.
Yani, e, kaportada bir daha önce bir kaza yaptınız, kaportada bir sıkıntı vardı, tekrar bir kaza yaptınız, kaportada yine bir sıkıntı oldu örneğin. Burada siz araç değer kaybını talep edemezsiniz. Yani aracınızda daha önce hasar meydana gelmemiş bir yerden bir hasar almalı aracınız ki siz araç değer kaybından bahsedebilirsiniz ve bu, e, bunu öne sürerek tazminat talep edebilirsiniz.
Hı hı. Hı hı.
E, ayrıca aracınızda meydana gelen hasar, e, mini onarım olarak geçiyor aslında. E, yani küçük şeyler değil.
Evet.
Yani hani, e, çok basit çizikler vesaireler, bunlar araç değer kaybı olarak nitelendirilemez. E, parça değişimi, belirli belli başlı parçaların değişimi, onarımı vesaire olan durumlarda araç değer kaybından söz edebiliriz.
Yani aslında basit onarımlarla giderilebilecek zararlar bu kapsamda değerlendirilmiyor diyoruz.
Evet. Evet. Yine aynı zamanda şimdi basit dedik. Aynı zamanda ağır hasarlı bir araç, ha-, hasar kaydına da sahip olmamalı. Yani aracınız zaten bir kaza meydana gelmiş ve neredeyse perte çıkacak bir aracınız, aracınız neredeyse perte çıkacakmış ve siz sonra onu tamiratını yapmışsınız ve, e, tekrar trafiğe çıkarmışsınız.
Hı hı.
Bu durumda da araç değer kaybından, e, talebinizden söz konusu.
Söz etmek çok hakkaniyete de uygun değil zaten.
Evet, evet. Yani ağır hasarlı bir araçtan, e, araç değer kaybı talebiniz söz konusu olamaz.
Yine, e, kısa süreli kiralık araçlar, kiralama şirketinden aldığınız araçlar, taksiler, dolmuşlar böyle, e, test aracı, koleksiyon aracı, antika sayılan araçlar, e, ve bu gibi araçlardan olan değer kayıplarında da yine, e, araç değer kaybından söz etmemiz çok da mümkün değil. Bir de şöyle bir durum var, bazı, e, çarpmalar söz konusu. Hani, e, zırhlı toplumsal, e, tabii Yargıtay'da bunlar çok denk gelmiş. Yargıtay'ın içtihatlarında bunlar. Zırhlı toplumsal olaylara müdahale aracı, itfaiye aracı, bu araçlarda da araç değer kaybından söz etmemiz mümkün değil.
Mümkün değil.
E, motos, moto en çok de, garip gelen şeylerden biri, özellikle bana çok soruluyor. E, motosikletlerde de araç değer kaybından maalesef ileri gelen, motosikletlerden dolayı ileri gelen zararlardan dolayı tazminat talebimiz yine mümkün olmuyor.
Olmuyor.
Bir de şöyle bir durum var. Ee, tekrar bunu açıklayacağım ama kusur.
Burada da diyoruz ki her şeyde aslında kusur çok belirleyici bir role sahip bu durumlarda.
Evet. Evet. Hı hı. Tamamen kusurluysanız da yine, e, araç değer kaybı hususunu dile getirip tazminat talebinde bulunamazsınız.
Bulunamazsınız diyoruz. Ee, peki o değer kaybı haklarımız nelerdir? Bunları biraz özetleyecek olursak.
Şimdi değer kaybı haklarımız, e, kazadan sonra aracınız orijinal, e, parçalarla tamir ettirseniz dahi aracınız bir hasar kaydı almıştır ve bir değer kaybı söz konusudur.
Hı hı.
Yani siz bu aracı ikinci el bir piyasada satsanız dahi kazasız ikinci el piyasada satılan bir araçla aynı miktarda eşdeğer değildir.
Eşdeğer olmayacak.
E, bu durumda da, e, bu zararı karşılamak için, e, siz sigorta şirketine başvurursunuz. Yine sigorta şirketi bahsettiğimiz gibi bu şartları iki seneyi ve diğer az önce bahsettiğimiz şartları sağlamanız gerekiyor. Ee, ilk önce tabii ki kaskoya bir bakın derim özellikle. Yani kasko daha bizim için güvenli bir alan ve daha, e, çok hak talep edebileceğimiz bir alan. E, kasko eğer söz konusu değilse biz zorunlu mali mesuliyet, zorunlu trafik sigortasına geçmeyi, yani oradan bir talep edebileceksek oradan talep etmeyi, e, daha, e, sağlıklı görüyorum açıkçası. Daha çok tavsiye ediyorum. Tabii ki bu durumda, e, şuna da değinmemiz gerekiyor. Az önce bahsetmiştim, kusursuzluk şartı var. E, şöyle ki eğer siz tamamen kusurluysanız, yüzde yüz kusurluysanız yine araç değer kaybını talep edemezsiniz. Sizin, e, az önce ilk programın başında bahsetmiştim. Karayolları Trafik Kanunu'nda sizin, e, belirli kusur oranlarınız var.
Hı hı.
Belirli kaza durumlarına göre oturmuş, e, belirli kusur oranları var. Siz, e, yüzde yirmi beş, yüzde elli, e, yüzde yetmiş beş kusurlu olabilirsiniz. Böyle bir durumlar söz konusu olabilir. E, ancak yüzde yüz kusurluysanız bu durumlarda da, e, yine tazminat talep edebilirsiniz. Kusurun, kusur oranınızla birlikte o oran dahilinde bir tazminat talebiniz olur.
Yani yüzde yüz kusur bizde olmadığı müddetçe Araç değer kaybını diğer şartları da sağladığımız takdirde talep edebiliyoruz diyelim.
Evet. Evet. Evet.
Ee, zaten bu şeyi de açıklama yaptınız ama yine sigorta şirketine bir başvuru olması gerekiyor.
Hı hı. Evet, evet. Şöyle ki, eee, bu, eee, özellikle şurada bir nüansı, bir şöyle bir noktaya değinmek istiyorum. Şimdi sizin her yıl yaptığınız zorunlu trafik sigortasında zaten hani bu karşılar mı karşılamaz mı acaba, ııı, noktasına bir soru işaretine bir açıklık getirmek istiyorum. Şimdi zorunlu mali mesuliyet sigortası olarak adlandırdığımız trafik sigortasında değer kaybı tazminatı olarak, değer kaybı teminatı pardon, teminatı olarak adlandırılan bir teminat da var zaten.
Hı hı.
Az önce bahsetmiştim, dörtlü bir ta- teminat vardı.
Evet.
Bu da onlardan biri. Değer kaybı teminatı var. Dolayısıyla aslında zorunlu trafik sigortası araç değer kaybını karşılıyor ki kusur yine aynı şekilde söz konusu. Böyle bir durum söz konusuysa siz, e, bu teminattan yararlanıp, e, sigorta şirketi sizin zararınızı karşılayacaktır. Ha, ama yine bahsettiğim gibi sigorta şirketine, e, başvurmanın belli başlı usulleri var.
Süresi mesela bizim için en önemli olanlardan biri ve ne şekilde yapılacağı.
Aynen öyle. Şimdi, e, siz kaza tespit tutanağı, olay yeri fotoğrafları, krokiler, e, ve, e, sizin sigorta poliçeleriniz. Bunların hepsini ve dilekçenizle birlikte yazılı bir şekilde sigorta şirketine başvurursunuz. Ee, şimdi sigorta hasarlarında on beş gün, kasko hasarlarında, kasko dahilinde başvurursanız da on beş gün içinde sigorta şirketi size bir, e, cevap vermesi ya da talebi red, e, reddetmesi gerekiyor.
Hı hı.
Bu ya da, ım, böyle bir durumda ihtilafa düştünüz, talebiniz reddedildi, yapılmadı. O halde sigorta tahkim komisyonuna bir dava yoluyla başvurursunuz ve altı ay içinde sizin talebiniz görüşülür ve sonuca bağlanır.
Aslında sigorta tahkimin en önemli avantajlarından biri de e, yargılama diyelim, hani artık yargılama aşamasına göre çok daha hızlı sonuç vermesi.
Evet. Hı hı. Evet, aynen öyle.
Peki bu sigorta tahkime ne şekilde gideceğiz? Ee, başvuru sürecimiz nasıl olacak?
Evet, aslında sigorta tahkimin özel bir başvuru, e, durumu var. Özel bir başvuru prosedürü var daha doğrusu. E, bu prosedür dahilinde aslında benim tavsiyem vatandaşlara, e, çünkü özel durumları kapsayan, özel süreleri olan, özel bir başvuru usulü olan bir, e, özel bir kurum. O yüzden avukata başvurup bu süreci avukatla yönetmek en sağlıklı olacaktır. En sağlıklı çözüm olur.
Yani en büyük sıkıntılarımızdan birisi şu, usulü olarak aslında çok usulü şartların mevcut olduğu bir durum. Aha, tabii ki vatandaşlarımız da takip edebilirler ama konusunda uzman bir hukukçudan yardım almak ya da onun yönlendirmeleriyle bu süreci tamamlamak hak kaybı yaşanmaması adına çok daha sağlıklı olacaktır. Ee, ki bu konuda e, simsarlar diyelim isterseniz bu konuda da bir yorumunuzu alalım.
Evet, sigorta simsarları. Açıkçası şöyle, benim de başıma geldi trafik kazasından sonra. Eee, vatandaşın en çok, eee, Darda kaldığı konu, hukukumuzda bir süreler var ve bunlar bizim için çok önemli, çok elzem. Vatandaş en çok süreleri kaçırıyor. Bu konuda kendini, e, özellikle nereden bilgileri alıyorlar bilmiyorum. Böyle, e, bir şirketler var, simsar şirketler olarak adlandırılıyor.
Evet. En büyük sıkıntılardan birisi.
Sizi telefon, telefonunuzdan, telefon numaranızı bir yerlerden buluyorlar ve arıyorlar. Şu şu tarihte kaza tespit tutanağınızı dahi ele geçirmişler. Şu şu tarihte bir kazanız oldu. Bu konuda böyle bir tazminatın talebiniz, araç değer kaybı tazminatı aldınız mı, şöyle yaptınız mı, bilmem ne gibi kişisel verilerinize erişiyorlar bu insanlar ve kişisel verileriniz üzerinden sizinle bir anlaşmaya çalışıyorlar. Sizden o dosyayı almaya çalışıyorlar.
Hiç hakları olmadıkları yerde üstelik.
Kesinlikle bu konuda tavsiyemiz kendisini avukat gibi tanıtan, e, avukatlık vaadi veren bu tür şirketlerden uzak durması, en kısa sürede, e, avukatına danışması ve süreci avukatıyla yönlendirmesi, yönetmesi en doğru, e, usul olacaktır ki, e, bu simsarlık hukuka aykırı bir, e, kurumdur.
Evet.
O yüzden bundan uzak durmaları gerekiyor.
Zaten, e, vatandaşlara bu şekilde ulaşmaları bile K V K K ihlali kapsamında yasal suç oluşturuyor aslında.
Evet, evet, evet.
Yani başlangıçtan bile bu kadar sıkıntılı bir sürece bizim tavsiyemiz birer avukat olarak vatandaşlarımızın dahil olmaması, e, mümkünse avukatlarına ya da hukuki danışmanlarından bu yönde tavsiyeler, telkinler almaları, bu mümkün değilse de daha önceki programlarda da özellikle dolandırıcılık konusunda bayağı bir üstüne, üstünde durmuştuk. E, adli yargı mercilerinden de gidip bu konuda yönlendirme alabilirler. Bu şekilde tavsiyede bulunalım.
Evet. Ki kişisel verilerinizin, e, yasa dışı bir şekilde elde edilmesi, işlenmesi, kullanılması bir suçtur. E, bu suçun, e, varlığından haberdar olun ve bu suç için de, e, yani bu suça iştirak etmeyin, yani onları haklı çıkarmayın diyeceğim.
Evet. Peki araç değer kaybında avukat hanım hesaplamayı ne şekilde yapıyoruz? Neler baz alınıyor? Bizim için neler önemli?
E, şimdi şöyle, Karayolları Trafik Kanunu, Karayolları Motorlu Araçlar, e, Zorunlu Mali Sorumluluk Sigortası Yönetmeliği gibi uzun bir yönetmeliğimiz var. iki bin on beş tarihli. Orada genel şartlarında bizim, e, araç değer kaybı başvurularında kullanılacak hesaplama metotlarımız, e, zaten sa-, sıralanmış yani.
Hı hı. Ya bunlar zaten belirli.
Aynen öyle. Şimdi şöyle, e, biraz da ben şöyle ezbere bilmiyorum ya çünkü hukuk dışı bir şey, o yüzden biraz daha destek alacağım. Şimdi kaynaklı ana parçalarda değişim, kaynaklı ana parçalarda düzeltme, İlk iki bölümde yer almayan parçalar, yani düzeltme ve değişimde yer almayan parçaların değişimi, boya uygulanan araç aksamları, e, ve bu yani bu, e, üç kalem, dört kalem, e, dikkate alınıyor ve buna göre araç değer kaybının tespiti için de bir ekspere, e, bir bilirkişiye gidiyor bu dosya.
Hı hı.
E, elbette ki bunlar uzmanlık gerektiren durumlar olduğu için ekspertiz raporları, özellikle sigorta şirketlerinin böyle bir başvuru esnasında açıkçası biraz uygulamadan gitmek istiyor. Sigorta şirketleri böyle bir eks-, e, başvuru durumunda kendi ekspertizleri vardır. Ekspertizleri bu dört başlık, dört kalemde size bir ekspertiz raporu hazırlarlar ve bu ekspertiz raporu doğrultusunda size derler ki sizin aracınız şöyle şöyle kaza yaptı, bunlar değişti, böyle tadilatı yapıldı ve değeri, ederi budur, değer kaybı budur diye çıkartır.
Hı hı.
Uzmanlık gerektirdiği için de bu şekilde devam eder. Ee, tabii şöyle piyasadaki aracın, e, rayiç bedeli dikkate alınırken de hani bu değer kaybının miktarı dikkate alınırken, hesaplanırken, e, bir aracın piyasadaki tercih durumu, e, göz önüne alınır.
Hı hı.
Hasarın boyutu ne durumda, o dikkate alınır. Aracın üretim yılı, aracın marka ve model bilgisi, kilometresi, hasar geçmişi ve niteliği, e, aracın tekrar, e, işlem gören parçalarının niteliği ve sayısı, bir de trafiğe çıkış tarihi bu araç değer kaybını hesaplanırken dikkate alan hususlardır. Bedeli dikkate alırken, e, öne alınan, yani şey kalem hesap dikkate alınan, aynen.
Yani bunlar göz önüne alınarak bir hesaplama yapılıyor diyebiliriz.
Aynen öyle.
Bu hesaplama, e, yapılıyor. Evet, e, eğer zaten kusur çok önemli dedik burada.
Hı hı.
Kusur oranında da araç değer tazminatını talep edebiliyoruz. Peki kimlerden talep edeceğiz biz bu araç değer tazminatımızı?
Şimdi şöyle, e, yine Karayolları Trafik Kanunumuz bize kimlerden talep edebileceğimizi söylüyor. Zarar veren sürücüden talep edebiliriz. Aracın eğer bir işleteni varsa, böyle bir, e, bir otobüsse, bir ticari bir araçsa aracın işleteni varsa bağlı bulunduğu teşebbüsün sahibi.
Hı hı.
Mesela atıyorum, yani tabii örnek veriyorum, bir otobüs firmasıyla sizin aracınız bir kaza yaptı, bir otobüs filosudur.
Hı hı.
Bu otobüs filosunun bağlı, otobüsün bağlı olduğu şirketin sahibinden, yani oradan da talebiniz olabilir. Bu, bu üç aslında zarar veren sürücü, aracın işleteni veya bağlı bulunduğu teşebbüsün sahibi müşterek ve müteselsilen bu zarardan sorumlu oluyorlar.
Yani hangisinden talep edersek edelim doğru bir, e, ta-, talebi doğru kişiye yönlendirmiş oluyoruz.
Aynen. Hı hı. Evet.
Çünkü üçü de ortak bir şekilde bu zararı gidermekle mükelleftirler.
Evet. Eee, şimdi bir de şöyle bir durum var. Eee, zorunlu trafik sigortası cısından da tabii ki talep edebilirsiniz. Şöyle bir durum oluyor bazen. Şöyle uygulamada şununla karşılaşıyoruz.
Emm, kazanın bedeli, yani aracdaki değer kaybının bedeli, eee, zorunlu trafik sigortasında belirlenen, tabii ki o poliçede belirlenen bir, eee, miktar var.
Evet.
O miktarı aşan durumlarda da, eee, kaskodan talep edebiliriz. İkisinden de iki aşamalı olarak da talep edebiliriz. Bu, ııı, nüansı da, bu şeyi de vereyim, bu bilgiyi de vereyim. Bu da karşımıza çıkıyor yani. Böyle bir durumda da zorunlu trafik sigortacısından artı, eee, aşan durumlarda da kasko şirketinden, aynen kasko sigortacısından talep edebiliriz.
Kaskoya da gidebiliyoruz. Nasıl talep edeceğimizi konuştuk. Hangi şartları sağlamamız gerektiğini konuştuk.
Evet.
Yavaş yavaş programımızın da sonuna yaklaşıyoruz. Ee, isterseniz konuyu artık özet olarak ya da eklemek istediğiniz başka bir durum var mıdır?
Emm, yani özet olarak açıkçası, ııı, önemli olan hususlar bizim için Evet.
Çok da geniş bir konu. Nasıl özeti olacak bilemiyorum ama hani özellikle üstünde durmak istediğiniz başlıklar varsa.
Evet. Özellikle ilk önce bir maddi hasarlı ya da yaralamalı, ölümlü bir trafik kazasına karıştınız diyelim. İlk önce, eee, orayı terk etmeyin. Eee, eee, trafiği aksatmayacak bir şekilde kenara geçin eğer öyle bir durum varsa ve bir kaza tespit tutanağı kesinlikle tutulmalı.
Hı hı.
Eee, başvuru usulleri için gerekli, olay yerinin fotoğrafları alınmalı. Eee, bu kaza anındaki işlemler bittikten sonra sonraki süreç sigorta şirketleri, yani zorunlu trafik sigortası ve kasko süreçleri olacak. Eee, bu durumlarda da eğer bir sonuç alamadıysanız, eee, avukatınıza başvurmak ve hukuki süreci takip etmek en sağlıklı olandır. Tekrar ediyorum, simsarlar ya da kendini avukat olarak tanıtan, emm, hukuk bilmeyen insanların elinde itibar etmeyin, hakkınızı yedirmeyin.
İtibar etmeyelim.
Eee, hakkınızı savunmak için avukatlar var, onlara güvenebilirsiniz.
Peki, çok teşekkür ederiz Şirin Hanım.
Teşekkür ederim.
Bizimle olduğunuz için, bilgilerinizi bizimle paylaştığınız için sizinle burada olmaktan gerçekten mutluluk duyduk. Ee, bir, bu haftaki programımızın da sonuna geldik. Bizi izleyen, yayında ve yapımda emeği geçen, e, bütün ekip arkadaşlarımıza teşekkür ediyoruz. E, bir sonraki programımızda görüşmek dileğiyle. Adaletle kalın.